Saadet, seni tanıştırmak istediğim insanlar var. Gerçekten de hani bu hayatta vicdanıyla, duruşuyla, desteğiyle insan olmanın da hakkını veren insanlar var. Saadet öğretmeni duymuş muydun?
Tabii. Tanışmak nasip olmadı ama duydum.
Bugün adaşın Saadet öğretmenle yan yana gelin isteyeceğim.
Oo, çok güzel.
Saadet öğretmen aslında UCİM Derneği ile biliyoruz ama en çok bildiğimiz şey bu ülkede istismar edilmiş çocuklara gerçek bir desteği var dönüşüm için.
Çok güzel.
Aynı zamanda da başka çocuklar bunu yaşamasın diye sesini çıkartan bir kadın. UCİM, Saadet Öğretmen'in de içinde bulunduğu dernek. Bugün hem Saadet Öğretmen yanımızda olacak, Saadet Özkan, hem de derneğin genel başkan yardımcısı Yücel Ceylan'ı davet edeceğim. UCİM'in çalışmalarını senin haykırışına eşlik etsinler diye bir anlatalım ki çocuklarla neler yapabileceğimizi konuşabilelim.
Çok güzel. Çok güzel.
Hadi davet edelim. Saadet Öğretmen ve Yücel Bey, buyurun lütfen.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Hadi sarılalım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Siz nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz.
Bizim anlatacaklarımız var her zaman. Yani hiç susmamayı istediğimiz konularımız var. Paylaş Benimle Evinde bu programda. Ve o gülen gözleri çok seviyorum böyle yan yana görmeyi. İsim ortaklığı değil bu sadece.
Tabii <clears throat> ismimizin anlamı
Aranızda.
Mutluluk.
mutluluk.
Bugün hepimizin bir ortaklığı var. Çocuk istismar haberleri gelmeye devam ederken ülkenin, dünyanın dört bir tarafından Elmalı davası çıktı karşımıza. Bunu da böyle bir isim olarak geçmek istemiyorum. Orada iki tane can var, iki güzel çocuk. Tam bu haberler geldiğinde sizin yayınladığınız bir video vardı. Bence çok önemliydi, konuşalım. Tam bu haberler geldiğinde Saadet, sen bana bir mesaj attın. Bizim sesimiz niye duyulmuyor? Ben haykırmak istiyorum diye. Ben kendi sosyal medyamda ikisini arka arkaya gördüm. Ve burada olmanız o yüzden benim için çok önemli.